Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> özür dilerim. Toca Life World oynuyoruz. Çok hastayım, o yüzden öksürdüm, özür dilerim. Şimdi başlayalım. Burada ben Toca Boca'da yani yeni ev aldı babamla birlikte bu ev. Yani çok istiyordum. Teşviklerim de böyle hep çıkıyordu. Ama biz alamıyordu. Bir gün de ay, bir gün diyorum yani. 3 gün önce aldı. Şimdi ben evime birazını yapmıştım yani. Çoğunluğunu yapamadım. Bu Genç Tız'ın odası. Bu giyinme odası bu arada. Perdeyle yaptım. <laughs> Burayı daha düşünemedim ama burası anne ve babanın odası bence olsun. Burası zaten havuz. Bilemedim ya. Çok düşünmedim bu arada. Şimdi devam ediyorum ben yapmaya. <coughs> Tekrar özür diliyorum. Burada birinci ha da yok. İkinci mi birinci mi tatlıyız? Bilemedim yani. Şu an hiç fark edilmiyor. Şimdi hatta ilk önce ben eskiden yani bir ev yapmıştım. Orada şey eşyalarım var. Yani bunlar da burada karakterlerim benim. Bu tızın eşyaları. Kıyafetleri diyeyim yani. Şu tızın kıyafetlerini alalım. Kendi odasına düzelim bence. Şöyle. Aynen lan, bunların hepsi tızın eşyaları. Onun için bunların hepsi burada kalsın. Tızın elinde dursun. Şimdi tız odasına yerleştirmeye başlasın. Yani bayağı bir çoğu eşyası. Yani kıyafeti var. Aslında burası oyuncakları. Buraya eşyalarını düzebilecek mi acaba diye düşünüyorum. Yani kıyafetlerini. Ya şurada çıkmasa şaşırır bakın. Böyle. Iy tata. Burada köpek de alacağım ama alamıyorum. Neyse. Şimdi şöyle düzenleyelim. İki tane koyacağım. Bayağı pastayım bu arada. Yani bugünler drip oldum. Saldım var yani kaç gündür. Yani ben de salgınlardan biri olabilirim. Bilmiyorum yani orasını. Neyse. Neyse kıyafetlerimiz az kaldı.
<coughs> Ay bayağı bir öksürüyorum burada arkadaşlar. Çok özür dilerim yani. Yine. Şimdi şu çantayı da şuraya koyacağım. Şu eşyaları nereye koyacağım? Aman bu eşyalar da burada kalsın. Şu içeceğim de orada kalsın. Şu çanta ama şurada kalsın. Ha, şu içecek de orada kalsın. Tamam. De. Şimdi anne ve babası odalarını düzsünler. Böyle bir tane valiz. Burada eşyaları var. Onların kıyafetleri falan var. Allah'ım. Ya bak bu hep olmuyor yani. Şimdi şurasını açayım. 1, 2 ve 3. Şu en altta da bir tane koyacağım. Ve bunu koyacağım. Şunları koyacağım. Koydum. Şimdi paralarını buraya koyalım. Bu arada bunun adı neydi ya? Unuttum. Melisa. Melis. Annesinin adı. Bu da burada dursun. Bunlar da işte burada dursun. Bence. Bu da Mert eşyası burada. Bu da burada dursun. Bunun adı da Mert. Melis Mert. Yani Melisa Mert. Bunun adı da Ecrin. Aa, Ecrin diyorum. Bunun adı da İlayda. İşte, <coughs> ay, konuşamıyorum ya. Şimdi burayı düzenleyeceğiz. Bence buraya şöyle bir şey yapmak istedim. Ay, istiyorum. <laughs> Ne yapsam acaba? Bence oyun odası olabilir. Hadi yok. Ya bilemedim. Bence burası tuvalet olsun. Aynen tuvalet. Normal. Bence minik bir tuvalet olsun burası. Yapalım şimdi.
Aynı yapacağım. Şöyle yapalım. Hatta çöp koyalım buraya. Bu arada bunlar gerçek para. Bunları harcayabiliyoruz. Ne, onu söyleyeyim. Tamam. Burası hazır. Şimdi halıları toymamış. Halılarımızı toyalım. Buranın sonra buranın içinde. Şimdi buraya da ben halı toymak istiyorum. Şimdi buraya yapacağım. Sonra da buranın içini yapacağım. Hani asansörün içini yapacağım. Şimdi buraya yapıyorum. Bir tane burada bu videonun adını söyleyeyim. Bu videonun adı ev düzeniye ediyorum. Yani ev yapıyorum. Onu diyeyim. Şimdi ne soysam acaba? Şuradan eşya koyacağım. Şunu koyacağım. Güzel olur bence. Sonra iki tane şuna koyacağım. Yani güzel olacak diye düşünüyorum. Tamam, soydum. Bir tane de ne soysam? Hatta bunun yerine sıcak olsun diye yine bir tane bunu koyacağım. Bakın bu yanıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu yanıyor. Bunu yapacağım. Tamam. Şimdi bir de şuraya bir şey koymak istiyorum. Onu da ne koysam diye düşüneceğim şimdi. Boş boşuna hayallerim darmadağın, anlatamazsın beni. Neyse. Ve bembeyaz bir artı istiyorum yani bembeyaz. Halı soyalım yine. Ben halılardan vazgeçemem. Şuraya bir tane halı ve işimiz burada bitti dermişim. Şuraya bir tane ay de ne soyuyorum. Bir tane de burayı soyuyorum. Çöplerde bir şey yok zaten. Ay. Tamam, bence güzel. Burayı değiştireceğim zemin olarak. <coughs> Zemin olarak burayı da değiştireceğim. İlk aldığımızda bunlar vardı. Yani bu zeminler vardı ama ben hani yapmadım. Yani değiştirmedim dire.
Hatta yapmayacağım ya ben bunu. Bu böyle iyi. Şimdi orası böyle kalsın. Havuzun içine de bir şey koyalım. <clears throat> Ay boğazım ağrıdı. Ne koysam ki? Bilemedim. Sesim sınmamış mı arkadaşlar? Sınmış bence bayağı bir. Neredeydi yani? Heh, burada. Şunu koyacağım. Bitti. Burası yani. Çok güzel oldu bence. Şimdi burayı yapacağım. Ha. Buraya. Ama burada toymak zorunda değil. Ama ben seviyorum ya toymayı. Ne bileyim. Sevdim işte. Burada şuraya bir tane böyle bir resim koyacağım. Çok güzel oluyor bence. Bir de buraya böyle bir resim koyacağım. Çok güzel oldu. Halı yapacağım. Halı yapmışım. Ne yapsam ki? Neyse burası böyle iyi. Şimdi biz hemen ikinci kata çıkalım. Bir yandan havuç yiyesim var. Yanımda havuç var ama video için yiyemiyorum. Neyse. Şimdi devam edelim. Şunu atalım ya. At ya. Tövbe tövbe. Sevmedim valla. Neyse. Rengini değiştiriyorum. Ya ben ne yaptım ya? Bu alt zemin alt yer de bu arada böyle olacak. Her yer bu renkte olmalı. Şimdi tamam böyle ya. Şimdi önce burayı yapacağım. Düvenliğin odası. Yani düvenliğin yeri. Şimdi önce bir masa koyalım. Bunu koyalım. Ve bunu ve düvenlik böyle bir tane koyacağım. Buraya bir tane bunu koyacağım. Ve ne yapsam ya <laughs> bilemedim. Çiçek koysam mı şuraya? Bilemedim. Şuraya çiçek koysam mı? Koymayayım. Böyle yiyeyim. Burası. Halımızı koyalım.
Şuraya koyalım halımızı. Aa, ben şunun şurasını yapmadım. Özür dilerim. Burada yani bayağı bir özür diliyorum. Neyse tamam. <coughs> Burası oturma odası. Koltuklarımızı koyalım. Şuraya bir tane bundan koyacağım. Koydum. De ne koysam? Bilemedim ne koyacağımı. Şu anda. Da da da. Ne koysam? Şunu da tamam burada. Tamam. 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 Bir tane de şuraya koltuk koyacağım. Da, da. Tamam, bunu koyacağım. Hatta yok ya, masa koyayım şuraya. Masa bir tane. Güzel olur. Şuraya mutfak yapacağım. Ama reten mutfak olsun. Yani çok iyi sığdı yani. Halı koymayı unutuyorum. Şimdi hemen ben şunun içini dolduracağım. Şöyle bir tane bunu koyalım. Bir tane bunu. Altına bunu. Bunu. Ve şunu koyacağım. Bunu koyacağım. Ah, kabladı. Şunu da yanına bunu koyacağım. Bir tane bunu koyacağım. Bir tane de yumurta koyayım yani. Yumurta iyi gelir. Oh. Şunlardan koyalım. Birazcık. De bunu koyacağım. Tamam. Bitti.
Şuraları da koyayım. Burası koyayım. Tamam. <coughs> Şimdi tabak falan koyacağım. Şundan koyayım. 3 tane. 3 tane de bundan. Ay 4 oldu. Şunu atalım. 3 tane de bundan. Tamam. Bitti. Da dur. Ve 3 tane bundan. Okey. Burası tamam. O yüzden burayı kapatalım. Şimdi burayı yapacağım. Bir tane da şunu şuraya koyalım. Şunları şuraya koyacağım. Mini. Ve tepsi. Böyle. Daha da dur. Şu tepsiyi şuraya koyacağım. Tamam. Ondan sonra şunu ve şunu. Tabaklarımızı da şuraya koyalım. 3 tane. Tabaklar sığmadı. Ben şöyle bir şey yapayım ya. Bir farklılık yapayım. Şunları bir çıkarayım. <laughs> Ay. Şunu çıkaralım. Bunları aşağıya koyalım. Şunu bir üstte. Ya ne oluyor? Bir de şunu hemen arkadaşlar ben şunu yapıp geleyim. Arkadaşlar yaptım. Şimdi şunu da batıracağım. <coughs> Tamam, devam edebiliriz. Şimdi de şuraya geçiyorum. Burası da bir ne olsa bilemedim buraya.
Bence burası tuvalet olsun. Yok, tuvaleti buraya yapayım hemen. Bu sefer buraya yapacağım. <coughs> Arkadaşlar ya çok özür diliyorum ben. Yani özür dilerim bunun için. Kusura bakmayın. Yine tuvalet yapacağım. Şöyle. Halı yapalım hemen. Şurayı ne yapacağım abi ya? Şömine olsun. Evet. Şömine olsun burası. Böyle yanacağız burada. Filan desinler. Da yansınlar bile. Çok güzel olacak bence. Burayı da böyle yapacağım. Evet. Halısını da yapalım. Şuraya da şöyle olmaz. Bunu yapalım. Sonra bunu. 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 Ve bunu koyalım. Tamam. Ay çok güzel oldu. Ve burası yani şu anda bitti. Her yer bitti hatta. Şimdi yatağa çıkıyorum ve karakterlerimi alıp hemen geliyorum. Sonra karakterlerim yemek yesinler. Hazırlansınlar. Bir tane daha ev var. Oraya gitsinler, tamam mı? O zaman görüşürüz olacak. Arkadaşlar şimdi hemen karakterlerin üstlerini giydireceğim. Şu Melisa'nın üstünü giydireceğim. Şunu giydireyim Melisa'ya. Da yok ya. Melisa, Melisa, Melisa. Şunu giydireyim Melisa'ya. Bu oldu bence. Evet.
Mert'e de şunu giydireceğim. Tabii. Bunu giydireceğim. Ya da bu olmasın ya. Sil dursun biraz. Sil duracak bir şey yani. Hemen bu olsun o zaman. Sil duruyor çünkü. Oh, oh, oh. Tamam, şimdi Ecrin bence böyle iyi. <coughs> Ama farklı bir şey değil. Özür dilerim burada sürdüğüm için yine. Ama Ecrin böyle güzel oldu. Şimdi Ecrin'in çantasını da alayım. Ya da almayayım. Gidelim, gidelim. Yemek yemeye. Melisa yemekleri hazırlayacak bu arada. Hemen Melisa yemekleri hazırlasın. Anne olarak yani. Hemen hazırlasın. Hemen. Arkadaşlar benim birazdan kapatmam lazım. Şunu hazırlasın hemen. Diğerine de hazırlasın. Tamam. Yesinler. Bunlar. Hemen. Ecrin ne içeceksin kızım? Anne ben bir çilekli süt içeyim. Olur kızım. Sen ne içeceksin Mert? Ben de bir tane su alayım ya. Tamam açtım. Ah. İçsin şimdi bu. Ve yesin. Ellerine sağlık desene bir. Ellerine sağlık. Şapırdatma öyle. Tamam. Hadi sen diye. Hemen anne şunu içeyim. Şunu da yiyeyim.
Mükemmel. Tamam, ben hemen şunları makineye atayım. Şimdi bunlar der. Ve video burada biter. Part 2 yarın gelebilir. Ve bye bye. Bunlar gidecek bu arada. Part 2 yarın gelecek gittikleri. O zaman kanalıma abone olmayı, bildirimlere basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.